Bakın itlerle şimdi kovdum, yarım saat oradaydı. Kamerayı çıkardım diye gidiyor vallahi. Bakın bakın. Vallahi billahi heykel gibi orada duruyordu be. Hiç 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 yok olma niyeti yoktu. Su attım, hala orada. Ondan sonra bir tane ampul attım yani. Mecburum. Hep gitti. Onun altına girdi. Orada delik var. Şuradan çıktı. Orada duruyor heykel gibi yine. Bak bak, geldiği yer belli. Üreten yönetenler belli. İt sürüsü belli nereden. Burada ne var onun için? Bok yok. Sadece parazit silkeleme yeri. Böyle insanlarla uğraşıyorum be. Yani onu bırak. Arka tarafta da arka cephede de tam elektrik direğine yerleştirmiş siyah kediyi. Bekliyor bir şey atmamı. Su attım gitmedi. Ampul attım vallahi. Bak diyor atıyorsun, bir de küfür. Küfür anama. Değil mi? Kim bunu yapan? <laughs> Müteahhit hemen yanında oturuyor, bütün bu şeyleri yöneten. Vallahi billahi onu telepatik yönetiyor tam direğin dibine. Başka bir cevabı yok bunun be. Şu sürüye bak. Parazit ordusu, parazit ordusu yemin ederim. Ne var lan burada? Ha? Hayvan için ne var burada? Silkelenmekten başka. Zavallıların <laughs> evinin önünde, penceresinin önündeki buraya bile geliyor parazitleri ve parazite boğuluyoruz. İnadına yani tam şuranın dibine yerleştirmiş ha. Şuraya yem bırakan da o. Demin çektiğim. Ondan sonra kovunca küfürleri basıyor anama falan be. Böyle kafir var mı? Zaten yeter be. Beni karakola verdi neymiş? Gittiği günden 4 gün öncesine atmışım bir şey arabasına. Araştırılmasını talep ediyorum. 4 gün önce mi oldu o? Bulunur şey. İzi var. 4 gün önce mi? 4 ay önce mi? 4 sene mi önce mi? Bunu bulsunlar. Bundan ceza yemek istemiyorum ben. Çünkü 1000 tane sahte şahidi vardır.